UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında Brann'ı deplasmanda dört ila sıfır mağlup olan Fenerbahçe'de on yedilik savunma oyuncusu Kamil Efe Üregen, sarı lacivertli formayla ilk kez süre aldı. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin Brann ile deplasmanda karşılaştığı mücadelede oyuna giren Kamil Efe Üregen, bir ilki yaşadı. Fenerbahçe'nin on yedi yaşındaki genç oyuncusu Kamil Efe Üregen, Brann mücadelesinin seksen dört dakikasında Milan Skriniar'ın yerine oyuna dahil olurken Fenerbahçe formasıyla da ilk kez sahaya çıktı. Sarı lacivertli takımda ilk kez Ferencvaros mücadelesinde kadroya dahil edilen genç savunma oyuncusu, Norveç deplasmanında ilk maç heyecanını yaşadı. Takım arkadaşlarından kutlama, müsabakanın ardından Fenerbahçe formasıyla ilk maçına çıkan Kamil Efe Üregen'in kutlama yapılırken renkli görüntüler ortaya çıktı.